Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine her zamanki gibi muhteşem bir tarifle geldim. Evinizde bir bağ semizotu varsa bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Çok uzatmadan buyurun hemen yapımına geçelim.
Yemeğimiz için ilk olarak 2 adet soğanı doğramakla başlıyoruz. İlk olarak 2 adet soğanı ikiye böldüm. Tekrar ikiye bölerek ince ince kayrak kayrak doğruyorum. Eğer ki soğanı fazla koymak isterseniz soğan sayısını arttırarak yemeğin içerisine ilave edebilirsiniz. Yemeğin lezzetini soğan getiriyor. Mutlaka ne kadar koymak isterseniz o kadar koyabilirsiniz.
Şöyle görmüş olduğunuz üzere bol suyun içerisinde yıkamış olduğum semizotları var. Mutlaka bol suyun içerisinde 2-3 tur yıkayın ki tozu kumu gitsin arkadaşlar. Yeri yakın bir bitkidir. Çok tuz ve kum barındırır. Bolca yıkayın. Kurulandıktan sonra ardından şöyle görmüş olduğunuz üzere yapraklarını tabağımın bir kenarına, saplarını bir kenara olmak üzere
doğrayarak hazır hale getiriyorum. Bir diğer ikinci yöntemi ise yapraklarını aynı şekilde kopararak hazırlıyorsunuz tabağın bir kenarını. Saplarını doğramıyorsunuz, uzun uzun bırakıyorsunuz. En son böyle bıçakla doğrayarak hazır hale getiriyoruz. İkincisi benim için daha kolay geldi. Size de fikir olsun.
Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu lezzetli tarifi paylaştım. Umarım beğenmiştirsiniz.
Tenceremin içerisine sıvı yağ ekledim ve ardından doğramış olduğum soğanları ekleyerek pembeleşesiye kadar pişiriyorum.
Soğanlarım pembeleştikten sonra bir tatlı kaşığı kadar domates ve biber salçası karışık salça ekleyerek soğanlarla birlikte kavuruyorum. Çok fazla salça eklemeye gerek yok. Maksat renk vermesi için. Siz salça eklemeye de bilirsiniz arkadaşlar. Mecburi değil. Sadece domatesle de yapılıyor ve daha da lezzetli oluyor. Ben renk vermesi açısından böyle bir tatlı kaşığı kadar silme salça ekledim ve ardından doğramış olduğum semizotlarının saplarını ekliyorum ilk olarak. Şöyle soğanlarla birlikte 3-4 dakika boyunca kavuruyorum arkadaşlar.
Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Yandaki bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden ilk önce siz haberdar olmuş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Soğanlarla birlikte kavrulan semizotu saplarının içerisine domates sosu ekliyorum. Ben konservelik domates sosu ekledim arkadaşlar.
Siz normal taze domates de ekleyebilirsiniz. Böyle 2-3 tane orta boy domateslerden küp küp minik minik doğrayarak içerisine ekleyebilirsiniz. Soğanlarla, semizotlarla birlikte hepsinin bir 2-3 dakika tekrar kavrulmasını sağlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere saplarım yumuşadı. Son olarak şöyle yapraklarını ekliyorum.
Semizotu çok hızlı pişen bir bitkidir. O yüzden böyle çok uzun vadeli pişirmeye, kaynatmaya hiçbir şekilde gerek yok. Şöyle 2-3 tur şöyle karıştıracağım ve ardından pirinçleri ekleyeceğim. Ben pirinç ve bulguru 1,5 yemek kaşığı kullandım. Benim semizotlarım böyle 1,5 bağ kadardı arkadaşlar. Bayağı bir büyüktü pazardan aldığımda. Görmüş olduğunuz gibi 1,5 yemek kaşığı pirinç ve bulgur karışık ekliyorum arkadaşlar. Siz sadece pirinç de ekleyebilirsiniz. Benim bağım büyük olduğu için 1,5 yemek kaşığı ekledim. Normal bir bağ kadar, böyle normal bağlarda olsaydı 1 yemek kaşığı denk gelecekti. Biraz da su ilavesi yaptım. Bulgurlarım ve pirinçlerim şişti.
Yemeğimiz hazır. Görmüş olduğunuz üzere ilk sıcaklığı gittikten sonra bir servis tabağının içerisine alıyorum ve ardından üzerine sarımsaklı yoğurt ekliyorum. Ben ev yoğurdu kullandım. Siz normal süzme yoğurdu kullanabilirsiniz.
Son olarak ise tereyağda yakmış olduğum kırmızı toz biber ve pul biber karışımını böyle yemeğimin üzerlerine gelecek şekilde böyle her yere gezdiriyorum ki lezzetine lezzet eklensin diye. Mutlaka böyle tereyağda bu biber karışımını yakın arkadaşlar. Bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.